Ekotürk'ten mutlu günler değerli izleyenler. Ben Naz Özdeğirmenci, Yatırım Dünyası programı ile karşınızdayım. Bugün haftanın ikinci işlem günü. Borsa İstanbul'u inceleyeceğiz. Bir diğer tarafta TL varlıklar hem de küresel varlıklardaki gidişat nasıl, değişimler, gelişmeler hepsini ele alacağız. Yurt içinde 2021 yılı asgari ücret kararı ve kabine toplantısı Ankara'nın sıcak gündemini oluştururken küresel taraftaysa aşı gelişmelerinin yanında Donald Trump'ın ekonomik destek paketini ve bütçe tasarısını imzalaması gündemi oluşturuyor. Bakalım bugün bize hangi konuğumuz eşlik edecek? Evet efendim, konuğumuza gitmeden önce ekonomi gündemine dair öne çıkan gelişmeleri detaylarıyla sizlere aktaralım. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre ekonomik güven endeksi Kasım ayında 89,5 iken Aralık ayında %3,5 azalarak 86,4 değerine düştü. Endeksteki düşüşte hizmet, perakende, ticaret ve inşaat sektöründeki düşüşler öne çıktı. Hizmet sektörü güven endeksi Aralık'ta %9,2 oranında azalarak 70,4 değerini, perakende ticaret sektörü güven endeksi ise %7,8 oranında azalarak 87,6 değerini alırken inşaat sektörü güven endeksi ise %7,2 oranında azalarak 73,3 oldu. Tüketici güven endeksi aynı seviyeyi takip ederek 80,1 oldu. Reel kesim güven endeksi ise %2,8 oranında artarak 110,4 seviyelerine çıktı diyelim ve diğer haberimizin detaylarına bakalım. Evet, ABD Temsilciler Meclisi Covid-19 salgınına yönelik ekonomik destek paketinde yer alan 600 dolarlık nakit para yardımının 2000 dolara çıkarılmasına ilişkin tasarıyı onayladı. Trump 600 dolarlık nakit yardımının 2000 dolara çıkarılması da dahil bazı değişiklikler yapılmasını istemiş ve destek paketiyle bütçenin yer aldığı tasarıyı imzalamamıştı. Covid-19 salgınının ekonomik etkilerine yönelik destek paketinde yer alan 600 dolarlık nakit yardımını 2000 dolara çıkarmaya yönelik tasarının bir sonraki durağı ABD Senatosu olacak. Evet, diğer haberimizle devam edelim. Nikkei, Japonya'da Nikkei 225 endeksi ABD'nin teşvik paketinin de etkisiyle 30 yılın en yüksek düzeyine yükseldi.
ABD Temsilciler Meclisi'nin Covid-19 salgınına yönelik ekonomik destek paketinde yer alan 600 dolarlık nakit para yardımının 2000 dolara çıkarılmasına ilişkin tasarıyı onaylamasıyla oluşan olumlu hava etkisiyle Japonya'da Nikkei 225 endeksi 1990 yılının Ağustos ayından bu yana en yüksek düzeyine yükseldi. Nikkei 225 endeksi günü %2,66 artışla 27.568 puanda tamamlarken Shanghai Composite %0,55, Shenzhen Composite ise %0,4 geriledi. Diğer yandan Hang Seng %0,86, Kospi %0,33 ve S&P %0,53 değer kazandı. Evet, Goldman Sachs ABD 2021 yılında ABD ekonomisinin %5,9 büyümesini öngörüyor. Goldman analistleri ABD ekonomisinin gelecek yıl %5,9 büyüme göstereceğini tahmin ederken rakamın ortalama beklentinin 2 puan üzerinde olması dikkat çekti. Yılın ikinci çeyreğinde büyümenin genel aşılamanın virüs tehditlerini azaltmasıyla hızlanacağı tahmin edildi. Amerika Birleşik Devletleri Merkezli Yatırım Bankası Goldman Sachs'ın raporunda istihdam piyasasının da tahminlerden iyi performans gösterebileceği kaydedildi. İşsizlik oranının yıl sonunda %5,2 seviyesinde olabileceği öngörüldü. Diyelim haberlerimizi burada noktalamayalım, son haberimize devam edelim. Küresel ekonomiler artık 2021 için hazırlıklara başlasa da 2020'nin son haftasında dünya genelinde gözler Covid-19 aşı çalışmalarında. Alman aşı üreticisi BioNTech ve ABD'li ortağı Pfizer 2021 aşı hedefini belirlemiş durumda. BioNTech ve Pfizer yeni yılda aşı üretim ve onay sürecini hızlandırmak adına Almanya ve Avrupa'nın birkaç yerinde yeni üretim tesisleri açacaklar. BioNTech yeni tesislerle birlikte 2021 yılı Covid-19 aşı üretim hedefini 750 milyon doz olarak açıkladı. Yönetim Kurulu Başkanı ve kurucusu Profesör Doktor Uğur Şahin, BioNTech Novartis'e ait Marburg kentindeki fabrikayı da devralmış bulunuyor. Şahin geçen hafta yaptığı açıklamada aşının üretimi için yeni ortaklar aradıklarını söylemişti. Diyelim haberlerimizi burada noktalayalım, piyasa rakamlarıyla devam edelim. Dolar TL tarafında 7.37, Euro TL 9.02, sepet kur 8.2, gram altınsa anlık olarak 445 Türk lirasından işlem görüyor.
Avrupa borsalarına bakalım. Eurostoxx 3589,95 seviyelerinde %0,56'lık bir yükselişe işaret ediyor. Almanya tarafında 13.829 seviyeleri hakim, %0,26'lık bir primle birlikte. Fransa CAC 5610,25 seviyelerinde %0,55'lik bir yükseliş var. İspanya tarafında 8191,85 seviyelerini görüyoruz. Evet, şimdi ABD vadelilerine geçelim. ABD endeksleri Dow Jones 30.474,44 seviyelerinde %0,46'lık bir yükselişle birlikte S&P 500 tarafında 3744 seviyelerini görüyoruz. Nasdaq Teknoloji Endeksi ise 12.884,13 seviyelerinde %0,42'lik bir artışla birlikte. Evet, paritelere geçelim. Pariteler dolar endeksi 90,04, euro dolar 1,22, %0,31'lik bir yükseliş var. Pound dolar tarafı 1,35, dolar yen 103,64, dolar İsviçre frangı ise anlık olarak 0,88. Emtia piyasasına geçelim. Ons altın 1878 dolar 26 sentten işlem görüyor. %0,27'lik bir yükseliş var. Brent petrol ise varil başına 51 dolar 56 sentten işlem görüyor. %1,19'luk bir prim var. Ham petrol ise varil başına 48 dolar 22 sentten işlem görüyor diyelim. Evet değerli izleyenler, şimdi konuğumuzla devam ediyoruz. Gedik Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Abuzer Pınar bizimle. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Naz Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Hep beraber Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tarafından alınan 200 baz puan faiz artış kararını izlemiştik geçtiğimiz hafta. Tabii bu faiz artış kararıyla birlikte Türk lirasına olan yatırımcı güveninin de arttığını, tazelendiğini gördük ve aynı zamanda piyasalara para politikasındaki bu sıkı duruşun da devam edileceği iyimserliği de aşılandı. Sizin bu kararla ilgili görüşlerinizi biraz almak istiyorum. Sonunda da 2021'in geneline yayılmasını bekliyor musunuz bu sıkı para politikasının efendim?
Evet, uzun bir süre bir sıkıntı yaşanıyordu. Biraz da bu tabii pandeminin de etkisiyle biliyorsunuz. Faizler düşük tutuldu çünkü ekonominin bir şekilde desteklenmesi gerekiyordu. Parasal araç olarak da ilk akla gelen faizdir. Ama tabii bu sürdürülebilir bir durum değil. Çünkü enflasyonda yükselişler oldu biliyorsunuz. Kaçınılmaz olarak burada faiz artışı yapıldı. Merkez Bankası bana kalırsa beklentiler doğrultusunda hareket etti ve yapılan faiz artışı piyasalarda karşılık buldu diye düşünüyorum. 2021 yılında bu devam edecek çünkü bana kalırsa faiz artışından daha ötede Merkez Bankası'nın bu duruşu ve bu duruşu devam ettireceği yönündeki açıklamaları bence oldu, sözlü yönlendirmeleri oldu. Nihayetinde iki para arasındaki şeye baktığımız zaman, tercihe baktığımız zaman bu paraların getirisine bakılır. Reel faizde eğer pozitif bir düzey yakalanırsa TL'nin tercih edilmemesi için bir neden yok. Ve şu anda gördüğümüz kadarıyla daha henüz Aralık ayı bitmedi ama enflasyon muhtemelen %15'e yakın bir yerlerde duracak gibi görünüyor. Bunun 200 puan üzerinde bir reel faizden bahsedebiliriz şu an itibariyle elbette. Dolayısıyla bu noktada ben yabancıların zaten girişi başladı ve bizim yerleşiklerin de döviz tevdiat hesaplarında eğer bir çözülme başlarsa nispeten bir istikrar kazanır kur diye düşünüyorum.
Evet, Abuzer Bey, biliyorsunuz ki ekonomik güven endeksini de karşıladık. Ekonomik güven endeksi Kasım ayında 89,5 iken Aralık ayında %3,5 azalarak 86,4 değerine düştü. Sizce bu düşüş eğilimi, trendi devam eder mi? Daha ne kadar sürer? Mesela 2021 yılı ilk çeyreği için beklentilerinizi alalım.
Şimdi şöyle, bence bu rakamlar çok olağanüstü rakamlar değil, çok normaldi. Açıkçası açıklanmadan önce de kanaatim benim bu yöndeydi. Şu anlamda bir miktar Aralık ayında bir yavaşlama oldu. Bunun bir nedeni bizim uyguladığımız politikalarla ilgili, bu faiz artışı ile ilgili. Bunu tabii iki yönlü etkisini de görebiliyoruz aslında bu endekslerde. Diğeri de Avrupa'da kapanmalar oldu biliyorsunuz. Bizde kısmi kapanmalar oldu. Bunun doğal olarak hizmet sektörü üzerinde tabii ki etkisi oluyor. Şimdi bakarsanız reel kesim güven endeksinde hafif de olsa bir artış var. Bu açıkçası benim beklediğim bir şeydi şundan dolayı. Çünkü bir taraftan faiz artışı tüketim üzerinde caydırıcı bir etki yaratırken döviz kurundaki gevşeme ise reel sektör için bana kalırsa motive edici oluyor. Ve eğer döviz kuru bu şekilde istikrarlı bir şekilde devam ederse belli bir noktada durup reel sektörün ben bundan yararlanacağını düşünüyorum. Çünkü yatırım tercihini olumlu etkiler. Aramalı ve yatırım malı satın alıyoruz biz dışarıdan ve bu da kur üzerinden hesaplanıyor nihayetinde. Dolayısıyla ben açıkçası aşağı yönlü eğilimin geçici olduğunu düşünüyorum. Kış aylarında inşaat sektörü genelde yavaş olur.
Belki bir müddet orada yatay bir seyir izlenebilir. Ancak 2021 yılının bahar ayından itibaren ben tekrar pozitif yönde devam edeceğini düşünüyorum ekonomilerin.
Peki. Bir diğer yandan da aslında yaklaşık 7 milyon çalışanı ilgilendiren 2021 yılı için asgari ücret belli oldu. 2324 Türk Lirasından 2825 Türk Lirasına çıkarıldı. Şimdi bir grafik ekranlarınıza getireceğiz. Kendi ligimizde kendimizi görelim diye gelişmekte olan ülkeler grafiği. Onu da sizden bir değerlendirmesini alalım. Aslında baktığımız zaman şöyle bir grafiğe çok da fena bir yerde konumlanmıyoruz gibi. Tabii grafikteki şu anda yeni karar verilen asgari ücret 2825 Türk Lirasını görüyoruz. Abuzer Bey, değerlendirmelerinizi alalım bu grafik üzerinden lütfen.
Şimdi şöyle, bu asgari ücret meselesini tabii öncelikle ne anlama geldiğini söylemek lazım. Asgari ücret demek bunun altında işçi çalıştırmanın yasak olması anlamına gelir. Bir kere her şeyden önce bunu söyleyelim. Yani asgari ücret dediğimiz zaman sanki devletin verdiği bütün ücretler bunlarmış ya da özel sektörün yaptığı ödemeler buymuş gibi genelde konuşuluyor. Fakat öyle değil. Bu şu demektir: bu ücretin altında işçi çalıştıramazsınız. Türkiye şartlarında konuşulması gereken tabii iki şey var. Yani bu çok mu yüksek? Sağlayacağı yaşam standardı açısından çok savunulabilir bir rakam mı? Değil aslında. Fakat şöyle bir gerçeği de var tabii bunun. Birincisi bu kayıt dışılıkla ilgili. Türkiye'de bir kayıt dışında olanlar var. Bir de kayıt içerisinde olduğu halde sadece ücreti ve primi asgari ücret üzerinden ödenen ama aslında bundan daha yüksek ücret alan bir kesim de var tabii. Bunu da dikkat etmek lazım. Diğer boyutu ise iş gücü piyasası ile ilgilidir. Yani bu minimum bir rakam olduğu için verimliliği yüksek bir işçi işverenle muhatap olduğu zaman bir ücret pazarlığına girer. Eğer sizin gibi örneğin kapıda bekleyen yüzlerce insan varsa elbette bu ücreti kabul etme noktasına gidiyorsunuz. Fakat eğer sizin verimliliğinizin çok daha yüksek olduğunu düşünüyorsanız bunun üzerindeki ücretlerle tabii ki pazarlığa oturuyorsunuz. Dolayısıyla çok boyutlu olarak görmekte yarar var asgari ücreti.
Peki biraz da aslında dolar TL tarafına geçelim. Çünkü izleyenlerimiz çok merak ediyor. 8.57'ye kadar yükselmişti. Bir süredir de 7.50'nin altında izliyor dolar TL. Tabii baktığımız zaman yurt içi yerleşikler yüksek faiz ve sıkılaşma döneminde de dövizde durmaya devam ettiğini de görüyoruz. Tabii döviz kurları işte yükselirken enflasyondan korunmak için dövize geçen yatırımcı faizin bu arttığı dönemde işte döviz kurlarının düştüğü bu ortamda hala da işte uzun dönemdir topladığı dövizi Türk lirasına geri döndürmüyor. Sizin beklentiniz nedir dolar TL tarafında? Onu alalım. Bir de 2021 yılı için de öngörülerinizi alalım dolar TL cephesindeki.
Tabii burada yatırımcıları bir kere şöyle görmek lazım. Yani bir amatör, kendini sağlama almak isteyen yatırımcılardan bahsediyoruz. Bir de kurumsal yatırımcılardan bahsediyoruz. Maalesef amatör yatırımcının böyle bir handikapı var her zaman. Güvenin oluşması birazcık zaman alır. Önümüzdeki 1-2 ay içerisinde biz bunu teyit ederiz. Ben 2021 yılında da yatay seyirde bir döviz kuru oluşacağını ben şahsen düşünüyorum. Bunun düzeyini bugünden söylemek çok doğru değil. Ancak döviz kurunun çok oynak olması doğru bir şey değil zaten. Önemli olan bunun istikrarlı olmasıdır yatırımcı açısından. Yani benim kabaca öngörebileceğim bir kur düzeyinde mi olacak? Yani aslında soru budur.
Hı hı.
Yoksa aşırı yüksek ya da aşırı düşük olmasının ikisi de ekonomiye zarar verir. 8,5'lar aşırı yüksekti. Dolayısıyla hangi düzey olur? Ben 7'lere doğru bir eğilim olacağını düşünüyorum. Ama aşırı düşüş de doğru değildir. Hem ithalatçı hem ihracatçı açısından. Fakat şahıslar itibariyle baktığımız zaman evet, bu düşüş sürecinde bir miktar daha dolar alımı oldu. Bu güvenin tesis edilmesi bir miktar zaman alır diye düşünüyorum. Ne kadar zaman derseniz önümüzdeki muhtemelen bir dönem, yani 2-3 ay içerisinde ben bunun oturacağını düşünüyorum. Şu anlamda bireysel yatırımcılar döviz kurunun belli bir düzeyde takıldığını ve yukarıya gitmeyeceğinden emin olursa eğer bir miktar bozmaya gider. Yani bu bozmak ne demek? Tüketimini erteliyordu insanlar, yatırım yapmıyordu, konut almıyordu örneğin, araç almıyordu.
Hı hı.
Fakat bu fiyatların bir ölçüde öngörülebilir olduğunu düşünürse ve bu kanaate varırsa, Türk lirasının da getirisinin anlamlı olduğunu düşünürse ben oradan da döviz tevdiat hesaplarında da bir çözülme olacağını düşünüyorum şahsen.
Evet. Peki aslında yüksek faiz de dikkate alındığında bu yeni yılın ilk çeyreği için işte Türkiye ekonomisinin büyüme performansında belki bir yavaşlama veya bir daralma öngörülüyor. Ondan sonrası için de Covid-19'un seyriyle çok alakalı diyebiliriz açıkçası bakacak olursak. Sizce 2021 yılı için Türkiye ekonomisi nezdinde önemli olan başlıklar hangileri olacak?
Şimdi Naz Hanım, benim şahsen kanaatim şudur. Türkiye ekonomisi faizden ziyade döviz kuruna daha hassastır, daha duyarlıdır diye düşünüyorum.
Hı hı.
Şöyle düşünelim. Faizler düşük iken kur yükseliyor. Bu düşük faiz elbette harcamalar yoluyla ekonomi bir miktar destekliyor.
Hı hı.
Talep artışı oluyor. Buradan da bir talep enflasyonu tabii ki ortaya çıkıyor. Ama diğer yandan kur yüksek iken reel kesim, yatırımcılar aramalı ve yatırım malı ithal ederek üretime devam ettikleri için üretim çok ciddi zarar görüyor. Yani dolayısıyla burada faiz artışının meydana getirdiği talep yavaşlaması ama diğer taraftan kur düşüşünün reel kesim tarafından getireceği maliyet düşüklüğü nedeniyle getireceği yatırım talebinin net etkisine bakmak lazım diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
Ben bu anlamda örneğin bu faiz yükselişinin çok ciddi daraltıcı etkisi olacağını düşünmüyorum.
Sadece burada bir intibak sürecine ihtiyacımız var. O da muhtemelen Ocak-Şubat aylarında bir miktar biz bunu hissederiz. Fakat bahardan itibaren, Mart ayından itibaren tabii ki söylediğiniz pandemiyi de hesaba katmak kaydıyla o konuda olağanüstü şeyler olmazsa, aşı ve tedavi konularında eğer olumlu yönde gelişmeler olursa ben ekonominin büyüyeceğini ve bahar aylarından itibaren bir artış eğilimine gireceğini düşünüyorum ekonomik faaliyetlerin.
Evet, peki Abuzer Bey, sizce enflasyon 2021 yılının ilk çeyreğinde bir oturur mu düzene? Ne dersiniz?
Oturur bence. Bu şöyle yükseldi ve bu bizim istediğimiz bir düzey değildi. Çünkü iki hanelinin bir hayli üzerine çıktı. Şu anda %14'ün üzerinde bir rakamdan biz bahsediyoruz. Bu tabii o düşük faizden kaynaklı, bir de üretim tarafında bir yavaşlama ama talep tarafında bir yükseliş olduğu için maliyetlerden de kaynaklı ciddi bir boyutu vardı. Şu an itibariyle çünkü maliyet enflasyonu tüketici enflasyonun 9 puan kadar üzerinde, aralığı göreceğiz. Dolayısıyla bu noktada evet ama Merkez Bankası'nın duruşu, sözlü yönlendirmesi, faizin geldiği düzey itibariyle baktığımız zaman bu konuda da kararlı görünüyor. Sıkı duruş devam edecek. Sadece faiz üzerinden değil, diğer araçları da kullanarak enflasyonu tek haneye indirme hedefiyle hareket ediyor.
Hı hı.
2021 yılı içerisinde tek haneye inemeyebilir. Bu biraz daha zor gibi ama %10'a yakın, en azından çift hane bile olsa %10'un çok az üzerinde bir rakamla 2021 yılını gerçekleştirme şansımız var gibi görünüyor.
Hı hı. Peki aslında baktığımız zaman Türkiye'de bu son 3 senedir düşen potansiyel büyüme seviyesinin bile altında bir büyüme performansı var. Şimdi 2020'yi kapatmaya hazırlanıyoruz. Sizden bir beklenti, bir tahmin alalım. Sizce ne kadarlık bir büyümeyle kapatır Türkiye yılı?
Şimdi şöyle, biliyorsunuz bu pandemi başladığı zaman uluslararası kuruluşlarda biz de yapılan tahminler ciddi negatif bir etki bekliyordu. Fakat bu dediğim gibi konjonktür nedeniyle alınan önlemler dolayısıyla bir miktar yukarı doğru çekildi ve şu içerisinden geçtiğimiz dönemde beklenenden daha düşük düzeyde olumsuz bir etkiyle karşılaştığı için son olarak bizim programda belirttiğimiz %0,3 gibi pozitif bir rakamın da ben üzerinde çıkacağını düşünüyorum. Muhtemelen 0,6-0,7 civarında bu yılı kapatma şansımız var. Önümüzdeki yıl ise bütün küresel ekonomide büyüme bekleniyor. Çünkü 2020 yılı cidden kötü geçti. %5 gibi bir hedefimiz var. Bu hedef aslında gerçekçi, çok olağanüstü yüksek bir hedef değil, normal bir hedef.
Ben bu civarlarda %4-5 civarında bir ekonomik büyümenin yakalanabileceğini düşünüyorum 2021 yılı için.
Peki Abuzer Bey, çok kısa vaktimiz kaldı. Hemen böyle ufak bir emtia ile ilgili yorumunuzu alacağım gümüş tarafında. Pandemiyle birlikte aslında gördük, gümüşe bir talep arttı. Kağıt üzerinde bir talebin arttığını gördük ve aynı zamanda işte alternatif yatırım aracı olarak da kullanıldı. Tabii baktığımızda kullandığımız çoğu elektrik, elektronik araçlarda da gümüş kullanılıyor. Sizce önümüzdeki süreçte gümüşe bir talep artışının olacağını düşünüyor musunuz?
Olabilir. Şimdi biliyorsunuz söylediğiniz gibi bu endüstriyel bir taleple alakalı aslında. Altına baktığımız zaman örneğin altın daha güvenli liman olarak düşünüldüğü için talebi artıyor. Dolar veya altın, dolara güven azaldığı zaman altına yöneliyor. Fakat gümüş sadece değer saklama aracı olarak değil, aynı zamanda endüstriyel bir ürün olduğu için. Bu noktada evet, çok olağanüstü rakamlardan burada bahsetmiyoruz ama talebi artıyor, zaman içerisinde artıyor. Bu altın gibi bir patlamayla karşı karşıya olacağımızı ben şahsen düşünmüyorum. Fakat bu talep görecek emtialardan bir tanesi gibi düşünebiliriz.
Peki Abuzer Bey, 2021 yılında hangi ülke ekonomik olarak sizce öne çıkacak? Hangi ülkeyi konuşacağız daha çok?
Valla öyle görünüyor ki Çin iyi götürüyor. Şu ana kadar iyi götürdü. Bundan sonra da iyi götürecek. Şu anda toparlanması da beklenenin üzerinde hızlı gerçekleşiyor. Ama bu sadece bu pandemi ve salgın dönemiyle ilgili değil. Çin uzun bir süredir iyi götürüyor. Bundan sonra da bence Çin ve Çin ile ticari ilişkiler kurmak isteyen belli bir havza bölge ki bazı ticari anlaşmalar yapıldı. Bana kalırsa evet, Amerika'yı göz ardı edemeyiz. Avrupa ekonomilerini tabii ki göz ardı edemeyiz. Fakat önümüzdeki yıllarda Çin önemli bir ekonomi olmaya devam edecek.
Peki çok teşekkürler kıymetli yorumlarınız için. Şimdiden yeni yılınızı kutluyorum. 2021 yılı mutluluk getirsin. Gedik Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Abuzer Pınar bizimleydi. Ben Naz Özdeğirmenci, yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle.